Otonet'ten merhaba. A S R yani anti patinaj sistemi sürüş güvenliğini artıran bir sistem. Özellikle gaz pedalına güçlü basıldığında veya ani basışlarda bu refleksi yumuşatan sistem sizin patinaja düşmenizi engeller. Normal koşullarda aracınızdaki elektronik kontrol ünitesi, ateşleme sistemi, yakıt enjektörü ve gaz pedalı sensörü gibi donanımlar motor gücünü kontrol ederek patinaj yapmadan kalkmayı sağlar. Ancak gaz pedalına herhangi bir nedenden dolayı hızlı ve güçlü bir şekilde bastığınızda aracın kontrol edilebilmesi ve güvenliğinin sağlanması için artık A S R'nin devreye girmesi gerekir. Araç tekerleklerinin ani ve hızlı kalkışlarda patinaj yapmasını önlemek için geliştirilen A S R, hız, A S R hız algılayıcılar sayesinde devreye girer ve patinaj yapması olası tekerleklere fren uygular. Hangi tekerleğin patinaj yaptığını bilen mekanizma A B S hidroliğinin fren basıncını kontrol etmesiyle uygulanacak freni gerçekleştirir. Patinaj önleme sistemi e, yani A B S ve enjektör sistemine sahip tüm araçlara uygulanabilir ve yeni nesil araçların tümünde A S R bulunur. Karlı, çamurlu ve buzlanma görülen yollarda e, hayati önem taşıyan sistemi dilediğiniz zaman devreden çıkarabilirsiniz. Emniyetli bir yol tutuş ihtiyacının önemli e, seviyede olduğu kış şartlarında, yağışlı havalarda ve zorlu şartlarda sistem e, aracın kaymasını ve boşa dönen tekerlekler nedeniyle e, savrulmasını önler. Bu sistem lastiklerin ömrünü uzatırken aks, debriyaj balatası ve şanzıman gibi donanımların aşınmasını önleyerek tüm aksamların dayanıklılığını artırır. A S R'yi yani bu sistemi kar ve çamurda hareket kabiliyetinizi yitirdiğinizde, kar yığınına veya çamur yığınına saplandığınızda ve sıkışıp kaldığınızda e, ve özellikle araçta zincir takılı olduğunda kapatabilirsiniz. Sonuç olarak A S R sürücülerin hayatını çok daha kolay ve güvenli hale getiren bir sistemdir. Herkese sağlıklı ve güvenli sürüşler. Hoşça kalın.